on dört seçil.
Ne? Bir hit daha yedi. H S vurdum birine.
Ben yedim bayağı iki yüz.
Birini düşürdüm. Birini daha öldürdüm.
Gördüm. Tam senin önümde.
Önümde sıkalım.
Keseyim mi?
Öldürdüm.
Çok az, çok az canı. Öldün mü?
Öldürdüm ikisini de. <laughs> Oğlum o ne lan? Adam <laughs> cübbe takmış eve.
Efsane bir going tip oldu. Bizim ihtiyacımız olan hurdayı da ev karşı yaklaşık altı yüze yakın hurda çıktı evden. Mükemmeldi. Şimdi bizim evin oralarda raid sesi duyuyoruz ve ona city atmaya gidiyoruz. Fight açık alanda ha.
Savaş çıktı.
Raid atıyorlar galiba. Önümüzdeki evdeler. Adam zıplıyor tepesinde evin. Biri de sağda, biri sağda. Sağdakini arkalayabilirim. İkisi de sağa girdi.
Bu önümüzdeki ev mi hemen?
İkisi, ikisi de sağa gidiyor.
Altı metal.
İkisi de sağa gidiyor. Üç, Northwest'e koş. Northwest'e koş. Şşş. Sen hazmat mı?
Kesebilirim şu an. Diğer oto.
Düşürdüm. Biri de alacak.
İki hiti var.
Biri düştü.
Helal.
Biri de alacak hazmatlı.
Dikkat et.
Sen loot'la koruyorum ben seni.
on dört seçil.
Ne?
Allah çarpsın. Kaç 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 kaç.
Aha öldüm. İlker çıkma. Gitme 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 gitme. Adam yukarıda.
Öldüm. Abi çok kötü yakalandık ya.
Burada bir yerde olması lazım. Oğlum oraya raid attılar mı? Raid bitti mi? Bak şurada birini...
Ha, ses var sağımızda. Geldi.
Arkada ses var.
Gördüm. Tam senin önümde.
Önümde sıkalım.
Keseyim mi?
Öldürdüm.
Çok az, çok az canı. Öldün mü?
Öldürdüm ikisini de.
Helal. Çok az low kalmıştı. on canı falan vardı. Geldim. Yakınım. Ben yakın değilim o kadar. Naked koşan benim ama. Şu an geldim. Ha, burada naked var kanka önümde. Taşın arkasına saklanıyor. İki tane var hem de naked.
Girdim eve. Kanka naked'lar bizim eve bakacak. Dikkatli ol. Tamam, evi öğrenecekler.
Hı hı.
Üstüme koyup yukarı çıkacağım seni korumaya.
Okey. Geldi.
Ben ben bütün her şeyi koyacağım, bir onun ismine bakacağım ben bir.
Okey.
Bütün loot yukarıda, görmek istersen.
Okey.
Kaya basıp keseceğim ben.
Green card aldım beleş adamdan. Şimdi su arıtmanın orada raid sesi duyuyoruz ve oraya gidiyoruz. Fakat su arıtmanın içinde öyle bir savaş çıkıyor ki. Ev bir şaheser ya. Lag var kanka S V'de. <laughs> Oğlum o ne lan? Adam <laughs> cübbe takmış eve. Baksana.
Hı, harbiden ha. Cami yapıyor herhalde.
Cübbe mi? Aynen.
Adam var naked. Sağda yüz yetmiş.
Gördüm. Keselim Ege.
Arbaletle vur. Ha raid. Suartman'ın orada raid var.
İsmi Rus.
Adam var.
Ordi.
Ee, iki yüz ellide kulenin altında.
Oo, beni gördü o zaman. Dağın tepesinde mi?
Hı hı.
Göstermiyorum kendim o zaman. E seni de görmüştür ki. Aa gördüm, aşağı indi. Aşağı indi, aşağı indi, aşağı indi. Geri kaçıyor şu anda. Bizi gördü.
Diğer tarafa doğru aşağı girdi. Su artmaya mı indi?
Su arıtmaya indi şu anda. Su art iki yüz seksen. Vanayı açacağı sırada indirelim, gel İlker.
Açalım, ben buradan indiremem onu.
Vanayı görüyorum ben. iki hit. üç hit.
Adam geliyor. Naked. Arkada. Setli daha doğrusu. Deri set.
Bize bakıyor İlker.
yüz yirmide. Arkamız tam.
Bize bakıyor, gördün mü?
Oo, Yeroto.
Aa öldürmüşüm. Bana sıkıyor şu anda. Gelsinler yani. Be- Bana sıkıyor.
Yok sana sıkmıyor oğlum. Tepedekiyle savaşıyorlar. İniyorlar.
Tamam iyisinler. İlker anı. Kanka her yerde adam var.
Aa evet gördüm.
Tünele gir, tünele gir. Beni takip et. Şimdi sessiz ol, sessiz ol. Gördüm, adamlar hala burada. Kesebiliriz kanka. Yok istiyorsan.
Geliyorum.
Aa biri tepede.
Ne taraftalar?
Biri tepede, bir dakika dur dur dur. Info vereceğim. Adamlar direkt önümüzde ya. Dönüştürücünün oradalar.
Hmm.
Ama biri tepede. Tepedeki arkadaşı aha gördüm. Biri çok yakında. Hala bizi arıyorlar kanka. Biri düştü. Düşmedi. Rush'la İlker.
Neredeler? Eritimde mi?
Önümüz direkt. Aynen eğitim tarafı. Şş, ses verme. Beni gördü.
Tepeden sıkıyor.
Yukarıdaki en tepede adam var. Diğer arkadaşına bir H S body vurdum da. Gördüm adamı.
Ben de gördüm.
İki hit, bir hit daha yedi. Sağdan flank'ten olacak kanka. Sen sağa bak, sol bende. H S vurdum.
Biri vananın orada tepesinde. Biri de solda. Bir hit daha yedi. H S vurdum birine.
Ben yedim bayağı iki üç tane.
Birini düşürdüm. Geri kaçıyorum.
Helal. Gel.
Vananın oradaki düştü.
Çatısında var değil mi onun? Yok, çatıdaki mi düştü?
Kapının oradaydı. Kapı... Aa, çatıda var. Aa, düşmemiş adam. Oğlum kaç şırınga var bunlarda? Birini düşürdüm.
O düştüm. Fena vurdu bana. Beni fulledi.
H S vurdum bir daha. İlker Doğu bir daha gel. Revolu var. Düşürdüm diğerinde.
Helal.
Revolu var, bana sıkıyor. Abi Revolu'nun nerede olduğunu bilmiyorum ki. Gelmen lazım. Lootlayamıyorum kimseyi. Bir daha flankliyor. Hazmatlı. İlker sen nerede öldün?
Kanka hemen yanında öldüm. Tünelin önünde.
Sen, senin silahına ihtiyacın var. Mermim yok.
Biraz yukarıda düşmüş olabilir silahım. Body aşağı a- sarktıysa.
Kanka çok kişi kestim de lootlayamıyorum.
Bitti mi şu an hepsi?
Hayır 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 buradalar. Öldürdüm diğerinde.
Helal. Öldürdüklerini tarif edersen lootlarım şu an.
Kanka biri en tepede. Bir daha var. Biri en tepede, vananın orada. Canım az şu anda ve tünele çıkacak şeyim de yok.
Hı hı.
Oğlum çok kişiler bunlar İlker.
Bananın yanında mı öldü biri?
En tepesinde, en tepesinde. Oğlum çok kişiler lan. Biri yanımda şu anda, dibimde. Birini daha öldürdüm.
Dört vurdum Emir.
Öldürdüm.
Okey, bir kişi daha var arkanda okey hala. Fulledi beni yine ya.
Öldürdüm.
Helal.
Yakında yatan var mı?
Ee, yok ya.
Kanka direkt tünele kaçıyorum, seni bekliyorum İlker. Bir sürü adam öldü, lootlayamadım.
Adam var. Dikkat et.
Çıktım. Vana'nın oradayım.
Kanka adam var tam.
Nerede?
D B'li. Arbaletli. Bana deniyor.
Vana'nın oradayım, ben kaçıyorum eve.
Kaçabiliyorsan kaç.
Kaçtım. Azmatlı birini daha kestim. İlker bir kişi daha var. Setli adam. Öldüm ben. Aha M P beşi de var. A K'liymiş. Bütün silah gitti. E S P klanı geldi.
Oha. Ciddi misin?
Ha, M P beş de onlardanmış. Hayırlı olsun. Bütün silahı kaybettik.